Türkiye'de yaklaşık yedi senedir Atlas Copco Endüstriyel Teknik olarak enerji sektörüne çok yakından hizmet vermekteyiz. İngiltere'de bulunan Atlas Copco Bolting merkezimizde titizlikle tasarlanarak üretilen ekipmanlarımız ile operasyonlarınıza değer katmak en önemli amacımız. Atlas Copco Endüstriyel Teknik Enerji ekibi olarak vizyonumuz, müşterilerimizin proses güvenliğini en üst seviyelere çıkarmalarını, insan hatası ve operasyonel riskleri en aza indirebilmelerini ve toplam yatırım maliyetlerini azaltabilmelerini sağlamaktır. Ve bunun yanı sıra müşterilerimize en hızlı, en akıllı ve en verimli sıkım çözümlerini sunmaktır. Geniş ürün portföyümüzle sektörde fark yaratmaya kararlıyız. Bünyemizde bulunan hidrolik sıkma ekipmanları, tork anahtarı ve gerdiriciler, doğrudan kavramalı, havalı, elektrikli ve bataryalı yüksek torklu sıkma ekipmanları ve daha birçok ürünümüzle zamanla yarıştığınız operasyonlarınızda sizlere değer katmaya devam edeceğiz.
Türkiye'de çok hızlı bir şekilde büyüyen ve yatırımların durmadan devam ettiği rüzgar enerjisi sektöründe hem saha operasyonlarınızda hem de üretim faaliyetlerinizde inovatif çözümlerimizle yanınızda yer almaya devam edeceğiz.
Bunun yanı sıra ülkemizin önemli bir değeri olan petrol ve gaz sektöründe de sunduğumuz çözümlerle hem sektöre hem de ülkemize katkı sağlamak önemli hedeflerimizden bir tanesidir.
Atlas Copco Endüstriyel Teknik Enerji ekibi olarak enerjimizi enerjinize katarak ve her koşulda yanınızda olarak daha hızlı, daha güvenli ve daha akıllı çözümlerimizle operasyonlarınıza değer katmak için hizmetinizde olmaya devam edeceğiz.